Top Ferdi'nin önünde kaldı. Abdullah Alman hareketleniyor. Ferdi kendisi gidiyor. Ferdi ikinci rakibinden sıyrıldı. Gol pozisyonu, bir vuruş, top yandan dışarıda. Maçın hakemi işaretini verdi. Artun doğrudan kaleye mükemmel bir kurtarış geldi. Tolga. Harika iki hareket izledik. Taç kullanacak Fethiyespor. Onur Ahmet. Atak sürecek. Emre orta şansı yaptı, ortayı ceza alanı içinde gol pozisyonu. Savunma gol pozisyonu. Boşta kalan top kaleci. Offside, offside. Maçın hakemi offside tespit ediyor. Emre serbest vuruş. Emre vurdu, kaleci boşta kalan top Ahmet ağlara gönderdi ama offside gerekçesiyle bu top gol değeri kazanmıyor. Onur pasını aktardı. Emre ceza alanı içinde yerde kaldı. Ayağa kalktı tekrar. Emre geriye bıraktı. Onur şut şansı arıyor. Onur vuruşunu yaptı. Top direkten döndü. İkinci pozisyon. Kenan. Hakan araya giren isim. Hakan Ateş, Ferit Cömert. Karşılıklı top kayıpları var. Pas yerden Hakan sağ tarafa bıraktı. Artun ceza alanında açıyı buldu. Artun Akçakın. Artun Akçakın 48. dakika. Fethiyespor 1-0 öne geçiyor. Artun mükemmel bir gole imza attı Artun Akçakın. Şimdi sağ tarafa boşluğu gördü. Artun ceza alanında sol ayağını aldı. Artun rakibinden sıyrıldı. Artun vuruşunu yaptı. Top yan ağlarda kaldı. Onur sağ tarafta iki futbolcu Ahmet ve Artun Akçakın. Sol taraftan hata destek veren isimler var. Emre topu aldı. Emre verdi Onur. Şimdi sol tarafa gol pozisyonu. Ceza alanı içinde bir müdahale. Boşta kalan top. Gol pozisyonu, savunma Deumi. Atak devam ediyor Ahmet. Pozisyon geçmedi. Bir vuruşlar kaleci Tolga. İnanılmaz bir pozisyon kaçıyor. Kenan. İki oyuncunun arasından sıyrılamadı. Artun'un faul yaptığını belirtti maçın hakemi, hemen kullandı Gaziantep Büyükşehir Belediyespor. İsa ortası, savunma karşıladı. Dönen top Ferdi gelişine vurdu. Gol pozisyonu ve gol! Ama offside. Yardımcı hakem çok geç de olsa bayrağını kaldırıyor. Vuruş burada bayrağını kaldırmadı maçın yardımcı hakemi. Ramazan. Serdar bıraktı Kenan. Kenan Aslanoğlu. Kenan Aslanoğlu Enco. Atak sürecek. Kenan Aslanoğlu. Ortası uzak direğe. Abdullah Alman vurdu ve gol! Beraberlik geliyor. 76. dakika Abdullah Alman attı. Enco'nun da hatası var, top ağlara gidiyor. Abdullah Alman. Maçta şimdi eşitlik var. Skor 1-1. Ve maç bitiyor. Maçın sonucu Fethiyespor 1, Gaziantep Büyükşehir Belediyespor 1.